Bu elmas.
Abone olup like atmayı unutmayın bu arada.
Elmas aldık abi, elmas.
Önceki bölümdeki gibi bunun mental sorunları var hala. Tabletin içine sıçtı.
Pu pu.
Tükürme.
Pu pu. Tu. Evini mi bırakacaksın?
Mal, evin yerini biliyorum. Pardon, pardon. Pardon.
Evin akakayım o kızı.
Steve akıl sağlığını kaybeden biri bu arada.
Kömür mü alacaksın?
Evet.
Tatlıyla mı kazacaksın?
Ben de senin ebene sik.
Evet. Şimdi küfürlere başladık. Evet, bizim malikane neye düşmüş bakalım.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Evet, bizim malikane
Manika diyor bir de.
nerelere düşmüş? Lan nasıl?
Kafana bununla koyarım.
Nasıl?
Çıktım.
Motherfucker.
<laughs> Çocuk motherfucker dedi.
Tavuğu öldürdüm.
Tavukçik.
Niye tavuğu öldürdün mal?
Lan piç, sen öldür demedin mi? Az önce ne yaptığımı fark.
Oyun bug'a girdi az önce.
Evet, oyun bug'a girdi bu arada.
Şöyle ha ha ha.
Tamam.
Arkadaşlar.
Ya gece olacak amını.
Arkadaşlar kanallara bunu günü yükleyebilirsiniz. Gerçekten diyorum.
Bu çocuğun mental sorunlarının olduğu bir video da çekeceğim.
Arkadaşlar. Şöyle böyle.
Şu an biraz salakça davranıyorum. Ni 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 ni.
Bitti.
Nasıl çıkacağım?
Bu ne lan? Sen toprak ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Ha ha ha.
İnek burunlu.
Şimdi evin yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Götünde var.
Arkadaşlar bu game mode'da bu arada.
Yalan söyle amına kodum. Canım niye var?
Evet. Şimdi bizim gerizekalımız.
Kapı yapacağım şimdi bir tane.
Niye balta yapıyorsun kal?
Lan salak baltam.
Senin annenin.
Ben de senin ananı s-
Aa, yapamıyorsun kapı. İki tane yapmalıydın. Seni vuruyorsun çocuğum. Yok oldu. Çok kötü oldu.
Aynı senin popişliğin gibi.
Bu arada o küfür gerizekalı amına kodum.
Gerizekalı amına koydum mu küfür lan?
Ee, götüne geliyor.
Evden kaçış kapısı. <laughs>
Aaaa!
Arkadaşlar mini kavgadan sonra geri döndüm. Ne ne ne.
Ananı siki. Ne pişiyorsun sen orada? Lan kayık ol. Sen kiş.
E beni
Ebenin
tek bir hatamla götüm bile yanabilir.
Ebenin Ebe.
Belimiz yerinden söktün. Orr.
Ebenin ama. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Evet, aynı senin o küçük beynin gibi. Tamam tamam.
Arkadaşlar like atın, abimin sussun gerizekalı gibi abone olun şuna.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde demir arayışına çıkacağız. Zaten demirimiz var ama
Ama bir tane demimiz var. Bu bize yetmez. Tabii.
bunlar pişene kadar ben de ben de biraz madene gideyim.
Neden?
Kaplumbağa ebenin amı.
Ee, sen kaka gibi kakanın am... Amına koyduğumun yarra. Amına koyduğumun yarra. Amına koyduğumun yarra. Amına koyduğumun yarra.
Arkadaşlar bunun mental sorunlarının olduğunu biliyorsunuz.
Amına koyduğumun yarra.
Kes lan! Ya ebesinin
Ebesinin, ananın, amının geçmişini, gelmenini, ananın amını.
evreninin anasını.
Çatıyı taş yap.
Harbi lan çatıyı taş yapayım. Odunum yok ki.
Çatıyı taş yap.
Oha bunlar... Evet bizim Ali Kakalık merdiven yapmamış, böyle kaka gibi gidiyor. Mal mısın lan? Çatıdan mı gidiyor? Lan bu ne elle kakama benziyor lan.
Öyle yapacağım. Sana ne yarrağımın kökü. Ananı siki.
Yaşasın!
Arkadaşlar daha ikinci bölümdeyiz. Hardcore serim bitti. Ayarlara girelim.
Arkadaşlar bugün
Şimdi şunu bir ayarlayacağım arkadaşlar bu arada. Çünkü ölmek istemiyorum.
ne haber? Ne haber aşkım?
Arkadaşlar olmuyor. Yani pat diye patladı ya.
Creeper sen bir adamsın. Ali göt gibi patlattın ha. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar maalesef hardcore serimiz bitti. Yani gördüğünüz gibi hardcore serimizi az önce bitirdik. Skinlerime bakalım biraz da. Onlara bakalım. Şunu, şunu kardeşim yüklemişti. Bunu da kardeşim yükledi. Bunu da yükledi. Saçma oldukları için lan. Bunlar da kendi karakterim, kendi karakterlerimdeki. Şunu da değiştireyim. Bu ne ya? <laughs> Zekalı.
<laughs>
Olanları bir görseniz var ya. <laughs>
Yardım ettiğin teşekkürler.
Eee?
Sen bebek misin? Hı?
Benim anam.
Elmas blok, elmas blok olsun. Elmas blok olsun.
Bu kurbağalar var burada.
Elmas blok olsun. Giga çete elmas blok çevir.
Bence de Gigachat kalsın.
Sen
Arkadaşlar Gigachat mi bilmiyorum ama.
yeter.
Yani gördüğünüz gibi hardcore serimiz bitti.
Ve videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet maalesef.
Abone olup like atmayı unutmayın. Gideceğiz. Evet değil mi?
Şimdi arkadaşlar
Üçüncü videomuza geçmek için like atıp abone olun.
gördüğünüz gibi şimdi diğer dünyamızı oluşturuyoruz.
Ve Amerika'ya gitmek için yüz milyar abone gelmesi gerek. Değil mi arkadaşlar?
Maalesef arkadaşlar.
Biz böyle...
Maalesef ki bu yere geldim.
Niye? Ne yapıyorsun ki?
Kendimi şimdi burada artık şey yapabiliyoruz. Maalesef ki arkadaşlar hardcore serimiz bitti. Ama başka bir hardcore dünyası da açabilirim sonradan. Yani maalesef ki bitti. Hile yapmak. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda soru cevap yapacağım.
Geronimo. Geronimo.
Ama soru cevap yapmayacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomda. Bir sonraki videomda şey yapalım.
Ne?
TikTok hesabıma bakalım arkadaşlar.
Geronimo. Geronimo. Geronimo.
Lan sus!
Geronimo.